Arkadaşlar, bu hafta haftalık kurulumdan önce bu aylık alışkanlık takip sayfası yapmak istediğimden bahsetmiştim. Onun kurulumunu yapalım istiyorum. Bu to do kısmına değil de buradaki çizgili sayfalı kısımlara başlangıcını yapacağım bunun. Takip etmek istediğim birkaç şey var. Şuradan başlamak istiyorum. Şimdi bu sayfayı her aya bölmek istiyorum. Önce bir çerçevemi yapayım. Anlatmak istediğimi anlatayım. Umarım düzgün ve güzel yapabilirim. Tamam, şurayı çizmeyeceğim zaten diye. Üzerinden belki geçeyim. Yine de kahverengi bütünlüğü olsun diye. Tamam. Defteri o kadar çok ayırıyorum ki inşallah yerinden <laughs> patlamaz. Şimdi göz kararı şu Ocak olsun. Şu Şubat. Böyle gidecek, tamam mı? Size bir mantığını göstereyim. Devamını ben kendim tamamlayıp geleyim. Çok da vaktimiz gitmesin. Düzgün çizemiyorum. Yani bir akıllandık bir yerde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 17, 18, 9, 20, 21, 22 tane karemiz var. Bu iki kareyi Ocak, bu iki kareye Şubat. Sonra Mart, Nisan, Mayıs şeklinde gideceğim. Çizip geldim ama tabii ki de hepsi birbiriyle uyumlu olmadı ve güzel çizemedim maalesef ama benim için kullanışlı bir sayfa olacağını düşünüyorum. Buraya o gün okuduğum kitabı yazacağım. Yani kitap okuduysam fosforluyla çizeceğim daha doğrusu. O şekilde bir planım var. Ders çalıştıysam işte bunlar, yoga yaptıysam bunlar. Yani şuradaki minicik <laughs> çizgim o kadar düzensiz çizdim ki hiç çizemedim. Hayat boyu kareli defter kullanınca çizgili defterle <laughs> karşılaşan ben. Bu sayfalar bu şekilde oldu. Buraya bir alışkanlık yazmak istiyorum ama tabii ki de alışkanlık çok uzun bir kelime. Bunlarla habit yazmak istiyorum. Şimdi H'den seçelim bir.
Umarım onu sığdıracak şekilde güzel yazarım. Şöyle olsa tamam. Şu an sticker cımbızını bulamayacağım maalesef. Şu H'yi alalım. Şunu seçtim. Yine şurayı tutsun diye aldım. Şu şekilde. Güzel görünecek gibi. Cımbızımı da buldum bu arada. Şöyle olsun. Çok çok renkli olmasın. Ya da hadi öyle olsun. Değişik olsun. Pembeli de olsun. Kesinlikle. Yine bu da pembe olsun. Çıkarabilirsek olacak. Bu stickerların yapısı daha önce göstermiştim size, Mr. DIY'dan almıştım. Hafif kalın bir yapısı var. Bir I lazım bize. Mavi olsun o da. Bir de T lazım. T'ler de hep maviymiş. Şöyle. Bir de S koyalım hadi. <laughs> Habits olsun. Sence hangisi güzel? Şu mu? Hafif mavili olsun ya. Böyle. Bence güzel oldu. Evet. Buradan sonra alışkanlıklarımızın kısmına geçiyoruz. Gayet güzel. Boyamama da engel olmaz bunlar zaten. Burayı da doldurdukça beraber gösteririm. Yine başka fikirlerim olsa onları da yaparım. Tabii benim el yazı <laughs> şeklimle. Buraya da kullandığım kalemleri yazıyorum zaten. Bunlardan bazılarına da okuduğum kitapları yazmak gibi bir niyetim var. Okudukça oraları güncellerim. Şu an okuduğum bir çizgi roman var. Bitirince onu yazarım diye düşünüyorum.
Videonun tam bu noktasında yorulduğum için devamını başka bir gün çektim. Başka kıyafet var, şaşırmayın.
Bir de abone kısmı yaptım. Burada da abone sayım arttıkça buradan da yine aynı şekilde fosforluyla o kareyi renklendirmek istiyorum. Bu şekilde daha da motive olacağımı düşünüyorum. Yeniden şimdi haftalık kurulumumuz ne konumda, ne durumda ona bir bakalım.
Geçen videoda biliyorsunuz iki tane haftalık kurulum yapmıştık. Çünkü ayın biri Perşembe gününden başlıyordu. Öncelikle bu haftayı zaten tamamladığımız için ben bunun kurulumunu bitirdim. Yazacaklarımı yazdım. Bu şekilde bir sayfa olmuş oldu. Küçük bir ajanda benim için de yeni deneyim. Yavaş yavaş alışacağımı düşünüyorum. Bu da şu anki haftanın sonu artık. Bugün şu an videoyu çektiğim gün Perşembe. Buna da kenarlara yediklerimizi yaparım diye düşünüyorum. Yediklerimizi yazarım diye düşünüyorum. Bugün çekmemin sebebi de cumartesiye yetiştirebilmek için. Zaten genel haliyle bu şekilde bir hafta oluyor. Geçen hafta bir kıskaç istediğimi söylemiştim. Halen içime sinen güzel bir şey bulamadım. Bulursam almayı düşünüyorum. İnternetten değil de buradaki herhangi bir kırtasiyeden almak gibi bir isteğim var. Bu haftaki kuruluma başlayalım. Klipsi alamadım ama bu haftaki kurulumumuza başlayabiliriz. Geçen haftalarda mavi ve pembe şeklinde bir haftalık kurulum yapmıştık. Bu hafta da sarı renkli olsun istiyorum. O yüzden bu sefer stickerlarımı önceden seçtim. Sarı renkli stickerlarımla sayfayı süsleyelim. Ama öncelikle sayfanın, haftanın bir kurulumunu yapalım istiyorum. Bu çiçek hep masada duruyor ama daha bir güzel görüntü olsun diye yaklaştırmıştım. Birazcık alanımı genişleteyim. Kalemlerimi kendime yaklaştırayım. Ve de stickerlarımı da. Kamerayı da size biraz yaklaştırayım. Öncelikle yine yemek kısmını çizerek başlayalım. Bu kahverengi kalem çok yeterli ve güzel oluyor benim için. Ayırdığım kısım da yine aynı şekilde yeterli ve güzel. Haftalık kurulumumuzu yaptıktan sonra geçen hafta ne kadar çalıştım? O alışkanlık kısmına geçebiliriz. Buraları ben bilerek biraz küçük bıraktım. Çizgileri sonuna kadar devam ettirmedim. Bence hoş ve güzel görünüyor bu şekilde. Yine nöbet günlerimizi yazacağız. Bu hafta ben tek nöbetçiyim. O da sadece bir gün ve ayın 15'inde. Ayın 15'inde nöbet yazıyorum. Bu hafta çalışmam gereken bir konu var. Artık buraya çalışmam gereken konuları da yazmayı düşünüyorum. Kardiyovasküler sistem anestezi açıdan ona çalışacağım. Bölüm 21 diye hatırlıyorum. Bölüm 21 yazacağım.
Tamam. Onun haricinde bu hafta dediğim gibi nöbetim yok. Özel planladığımız sadece hafta sonu için yolculuk var. Oraya minik bir tatil gibi oluyor bizim için. Ama tatil değil de yolculuk <laughs> yazmak istiyorum. Yani aslında şu kısımdan hep oluyor. Nasıl yazabilirim? Şöyle. Çok güzel görünmedi ama en azından benim anlayacağım şekilde oldu. Cuma'dan itibaren aslında keşke şuraya kadar çıkarmasaydım. Neyse, önemli değil artık. <laughs> Bu aslında perşembe nöbetçi olduğum için çarşambadan götüreceklerimi hazırlamam lazım. Valiz hazırlığı. Valizi hazırlamam lazım çarşamba gününden. Başka planladığımız bir şey var mı diye düşünüyorum. Bir gitmeden yine burada beyazları yıkayalım. Tabii ki de ütüm hala <laughs> var. Her hafta ütü çıkıyor. Pazar günü getirdiklerimizi yerleştiririm. Tamam. Bir de bu kıskaç olayını artık halletmem lazım. Onu da yine belki haftaya olabilir. Cuma günü gittiğimde de bakabilirim. Clips yazıyorum buraya. Başka gidince almak istediklerim var. Yine alışveriş günü olur muhtemelen. Şuraya bir kayak soru işareti diyorum. Çok emin olmamakla birlikte. Genel olarak şu anlık yazmak istediklerim bunlar. Ben ajandayı çok planlayıcı olarak kullanmıyorum da haftanın genel bakışı olarak kullanıyorum. Hem böyle sonradan yaşananları da çok fazla yazıyorum. Mesela bu hafta Perşembe gününden bitmiş gibi oldu. Buraya gayet de yazabildim. Bu Perşembeden sonrasında ben yine yazarım. Size yine tabii ki ara ara gösteririm. Biraz bu çizdiğimiz çizgiyle alakalı burada küçük bir arkaya bastırmamla <laughs> kaynaklı geçiş olmuş. Bu sayfada da aynı şekilde. Bir dahakinde artık buna dikkat etmem lazım. Çok bastırmama gerek yok aslında. Burada daha az bastırmışım. Onlara da biraz daha dikkatli oluyorum o konuda. Yine video zamanlarımızı yazalım tabii. Acaba videoları yine farklı renkte mi yazsam? Bence olur. Videoları farklı renkte yazabilirim.
Salı günü shorts yayınlıyoruz. Bu hafta çarşambaya da bir ekstra video yayınlamak istiyorum. Çok basit bir video çekip denemek istiyorum. Benim için olabiliyor mu? Olmuyorsa kendimi zorlamayacağım. Yine haftada bir uzun video ve 2 shorts videosu şeklinde gideceğim ama bu ay bunu denemek istiyorum. Bir de aynı zamanda perşembe günü de shorts yayınlıyorum. Yolculuk zamanı da tabii ki de yayınlamam gerekecek. Bu malzemeleri de kesinlikle yanımda götürmem lazım ki orada yapabileyim. Şimdi haftalık plan yaptığım için de bunlar stok video şeklinde olamıyor. Zamanı geldiğinde çekmem lazım. Şu anlık haftamız bu şekilde görünüyor. Şimdi asıl eğlenceli kısım olan stickerlara geçelim. Şimdi malzemelerimi aldım geldim. Dediğim gibi sarı konseptte olsun istiyorum. Öncelikle büyük bir şey yapıştıracaksam onunla başlamak daha mantıklı. Şurada şöyle çok güzel simli yıldız ve güneşler var. Kuyruklu yıldız. <laughs> Kuyruklu yıldızlardan yapıştırmak istiyorum. Birazcık da büyük bir tane olsun. Bu şekilde. Bu tam sarıya sarı gibi değil ama yine de kullanırım büyük ihtimalle ama şimdilik dursun. Bir böyle Flying Tiger'dan aldığım vardı. Bunlar çok sarı. Şu L'yi kapattık. Çıkarabiliyor muyum? Evet, gayet de çıkarabildim. Başka yere yapıştıralım. L'miz kapanmamış olur. Burada küçük bir civciv var. Buradan bir de bunu yapıştırmak istiyorum. Onu da buraya. Güneş çok fazla olmadığı için ışık biraz yetersiz gibi. Kusuruna bakmayın şimdilik. Buna da bir çözüm bulacağım diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Bir bu yolculuk kısmında bir eğlenceli olacağı için Adventure Time'dan bir sticker yapıştırmak istiyorum. Bu da olabilir. Ama bu biraz büyük benim ajandam için. Şimdilik bir kalsın. <laughs> Şöyle sarılardan seçmiştim yine.
Şu an üzgünüm. Biraz dağıldı bu dolmakalem. Aslında bir sürede bekledim ama yeterli olmadı. Kırmızıda yaşadık bu problemi. Diğerlerinde hiçbir problem olmadı. İlk elime değdiğimde oldu ama sonrasında bir sıkıntı yok. Bunlarda biraz sıkıntı oldu. Üzüldüm şu an açıkçası. Neyse. Bunu kendime yazmak istiyorum. Gerçekten kendime hatırlatı. Daha fazla sabırlı olmalıyım. Hiç sabırlı biri değilim. Maalesef. Bu küçük fotoğraf makinesi de çok güzel görünecektir. Burada. Sonrasında şunu seçmek istiyorum. Biraz daha eğlenceli. El değdikçe oraya gidiyor yani hiç. Şöyle. Şuralar biraz boş gibi. Şuralar. Şunlar. Tamam. Burada bir abartma tozum var. Onu yapıştırmak istiyorum. Bu şekilde yaptım orayı da. Şurada bir boş. Şuraya küçük küçük varsa ki var. Böyle de var. Bunlardan da kesebiliriz. Hemen bir kesip geliyorum. Şöyle. Şuraya. Oraya da bu küçük yıldızlardan koyalım. Bu küçük yıldızlar çok tatlı. Her yere koyabilirim. Minicik oldukları için. Başka da şuraya koyalım. Kendim süslerken çok daha kolaydı bu arada. Hayır, orada güzel olmadık. Şu pembeyi kapatalım. Elime baksanıza çok fazla bulaştı.
Bir de nereye? Ya şuraya lazım. Şuraya koymak istiyorum, evet. <clears throat> Oraya da minik bir güneş yapıştıralım. Gülümseyen güneş. Evet. Bence gayet güzel oldu. Haftalık kurulumumuzu da bitirmiş olduk böylelikle. Yine bir şurayı toplayayım. Bu alışkanlık kısmını yapalım. Bu alışkanlık kısmında dediğim gibi her ay bir fosforlu kalem seçeceğim. Hem aylık takibi rahat yapmış olurum. Hem de güzel görünür diye düşünüyorum. Bu hafta, daha doğrusu Ocak ayı için mavi seçtim. Karı, kışı hatırlattı bana. Tabii denizi de hatırlatıyor ama bu rengi daha çok bilmiyorum, kışı hatırlattı bana. Şimdi kitap ayın birinde okudum ben. Ayın birini çizdim. İkisini de okudum. Hep aynı yönde yapmaya çalışıyorum. 5'i ve 6'sını da okudum. Zaten bugün ayın 8'i, dün kitap falan okumadım. Yoga bu hafta hiç yapmadım. Maalesef. TUS bu hafta yine hiç çalışmadım. Ki ne zaman çalıştım ki, çok uzun zaman oldu ben TUS çalışalı. Yine 1-2'yi buradan takip ederim diyor. Buraya tekrardan yazmamıştım. Ders çalıştım ama bu anestezi kısmına. Şimdi ayın birinde çalıştık. Üçünde. Beşinde. Çok fazla parçada boyadım ya. Bu çok kötü oldu. Ve 7'sinde çalıştım. Çok komik göründü. Güneşe çalışmışım. <laughs> Böyle kuruyunca da bu şekilde göründü. Bir de abone sayımı yapmak istiyorum. Beni en çok motive eden şeylerden biri bu oldu sanırım. Çok heyecanlı. Çünkü bu videoyu çekerken şu an 68 abonedeyiz. Yani 60 kısmını yapabilirim. Kocaman da bir boşluk ayırmışım. <laughs> Burada da yine aynı o ay geçerli rengi kullanmak istiyorum. Hem bir ayda ne kadar abonem olmuş onu da görmüş olurum diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. İyi. Dağıtmış olalım.
Tamam. Şimdi hemen kapatınca acaba geçiyor mu? Geçmedi gördüğünüz gibi. Güzel bir ajanda. Ben beğendim kaç sayfa kalitesini. Arkasına bakalım. Arkasında da öyle bir kanama falan yapmadı. Bu alışkanlık kısmındakilere bakalım. Zaten bunun arkasına birbirini çizdim. Yani olsa çok kötü görünebilir. Yapmıyor. Gayet güzel. Bu haftaki videomuzda da haftalık kurulumumuzu ve alışkanlık takiplerimizi yapmış olduk. Son olarak sayfamız bu şekilde görünüyor. Haftaki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlarda benimle buluşmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.